Bir cuma akşamından şöyle Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlarımızı hızlıca ileterek başlayalım. Bitcoin ne yapmaya çalışıyor? Telegram'dan soruyor hocam. Yön ne taraf, yön ne taraf? Yine dört katı otuz katı kazanacak mıyız? Evet, Mart ayında gerçekten bizim Telegram grubu, bakın dilimde dönüyor heyecan. Telegram grubu çok güzel ee, kazandı. En aşağı dört katlar geldi. otuz kata kadar çıktı. Arabasını, evini yenileyenler oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Gerisi diğer arkadaşlarımız. Diğer arkadaşlarımız da inşallah yeni yeni kazanmaya başlayacak. Özellikle yeni gelenler. Tabii Bitcoin'e geçmeden önce de şöyle bir e, kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın yorumlar kısmına da incelememizi istediğiniz coinler, sorularınız varsa yazın. Biliyorsunuz hepsini elimden geldiği kadar tek tek cevaplamaya çalışıyorum. Telegram grubunu soranlar var. Videomuzun altında Telegram grubu var. Birçok e, güzel gördüğümüz formasyonlar ki gerçekten güzel kazandırdı. Onları hem buradan hem e, Telegram kanalından yayınlıyoruz. Evet, Bitcoin ne yapmaya çalışıyor? Yani Bitcoin'e şöyle baktığımızda şuralardan e, destek alımları var. E, otuz dokuz bin dört yüz civarı. Özellikle dün Telegram'da da şöyle bir şey söyledim arkadaşlar. Gece yarısı tabii ben Türkiye saatiyle daha ileride olduğumuz için daha fazla takip edemedim. otuz dokuz bin beş yüz ile kırk bin arası büyük bir savaş vardı. Dedim ki ya kurumsallara, borsalar yer açıyor ya da short e, longları patlatma operasyonu dikkat etmek lazım. Döndük mü hocam? Bakın özellikle bu hafta kapanışı önemli. Neden diyeceksiniz? Yani şuradaki bir tablomuz var mı? Evet, buradan baksak da olur. Ee, burada ne yapıyor? Bakın arkadaşlar, yükselen, yani ufak da olsa yükselen dipler, yükselen tepeler yapıyor. Ama e, boğa, boğa, boğa ne zaman boğa gelecek? O asıl sert yükselişleri, paramızı ertesi gün ikiye katlayacağımız zaman ne zaman gelir diye soranlar var. İşte burası arkadaşlar. Burası kırk sekiz, kırk sekiz bin üzeri asıl sert boğanın başladığı bir zaman olacak. Tabii e, volatilite düşük, hacimler düşük ama e, şöyle de bir şey var arkadaşlar. Yani Bitcoin'i geçmişten bu yana takip edenler e, bilirler. Ne zaman hacim, ne zaman şeyler düştüğünde belli bir süre sonra sert bir patlama oluyor. Umarım aşağı yönlü olmaz. Bakın umarım aşağı yönlü olmaz. E, yukarı yönlü olur diye düşünüyoruz. Tabii e, şöyle bir formasyon daha çizenler yok değil. Yani diyorlar ki hocam bin doları on bin doları konuşuyorlar. Ne yapıyorlar? Şöyle söyleyeyim. Dün de gösterdim. Yani şurada bir e, bayrak flama formasyonu söylüyor. Bu formasyonda bize aşağı yukarı, yani şöyle tepeden alırsak kırılımda, e, pardon yanlış aldık. Kırılımda nereden geliyor? Buradan geliyor. Burası bizi nerelere kadar götürüyor ya o. Yani üç bin dolarlara götürüyor arkadaşlar. Yapmayın. Yani bunu gören e, shortçular hemen devreye girip short açıyorlar. Yapmayın arkadaşlar. Özellikle biz kaldıraça karşıyız. Spot olun, güvende olun.
Yani bu formasyonu işlemeyeceğini açık ve net e, düşünüyorum. Diğer bir formasyon da var. O formasyon nedir? Yani şuradaki omuz baş omuz formasyonu. Yani tam şurada aslında arkadaşlar. Yani şuradaki iğneyi baz alıp çizenler var. Tam düzgün de çizemedik. Şöyle bir bakalım. Yani e, ilkokulda bile e, en fazla neyi çizebiliyorduk? Cinali'yi çizebiliyorduk. E, yani buradaki formasyon da aşağı yukarı bizi nedir? on dört on beş bine götürüyor. Ama oralara geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Yani ben Bitcoin'in e, artık kurumsallarda biliyorsunuz e, iki bin yirmi yılı itibariyle girdiler. Daha önce de vardı ama açık ve net şekilde girişlerini ilan ettikleri yıl iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı. Ee, yani eski dönemdeki gibi Bitcoin bir yok arkadaşlar. Daha genele yayılmış, daha fazla insana dokunmuş. Artık sokaktaki en ufak e, bir kişiye bile sorsanız Bitcoin nedir dediğinizde cevap verecek bir konumda. Ama bundan iki yıl önce, üç yıl önce Bitcoin dediğimizde ya o nedir? Dolandırıcılık sistemi, işte bilmem ne şeması mı diyorlardı. O devirleri geçtik. O yüzden yani bin dolar bekleyenlere gerçekten keşke düşse. Keşke düşse bütün yani sağdan soldan bulduğumuz paralarla bile gireriz. Yani diyeceğim şu, e, yani şu formasyonu da silelim de yani milletin kafası karışıyor, korkutuyorlar. Ha oralara gelebilir mi? Gelebilir. Yukarı çıkabilir mi? Çıkabilir. Ama bakın yani bunlar analiz değil. Yani bir şu destekleri, desteklerimiz nerede? Hemen şurada açalım. Yani şu desteği kaybetmeden bu desteği konuşmanın bir mantığı var mı? Daha biz birinci adımı görmeden yüzüncü adımı konuşuyoruz. Yani bu şuna da benziyor. Yani Bitcoin beş bin yukarı çıkıyor. Bitcoin yüz bin olacak. Bitcoin iki yüz bin olacak. Bitcoin beş bin aşağı düşüyor. bin dolar aşağı düşüyor ya da iki bin dolar aşağı, fark etmiyor. Bitcoin on bin dolar olacak. Bitcoin beş bin dolar olacak. Arkadaşlar bu bir analiz değil. Bu bir analiz değildir. Yani buradan bir şey çıkmaz. Kusura bakmayın. Adım adım gidiyor. Yani birinci adımı görmeden ellinci, yüzüncü adımı söylüyoruz. Bu doğmamış çocuğa don biçmeye benzer. Türkçe cümleyi düzgün mü kurdum ama <laughs> yanlış kurduysak özür dileriz. Ee, yani benim beklentim yok. Ee, özellikle ne dedik biz? Şu tablomuzu açalım. Evet, silinmiş. Şu, şurada şöyle bir e, şu tablomuzu da büyütelim. Yani burada ne yapıyoruz? Bir kanal içerisinde bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Buralar güzel bir e, kar fırsatı veriyor. Şurada bir W'da bizi buraya götüreceğini söyledik. Burada sattık. Telegram grubu da sordu. Hocam ne zaman alıyoruz, ne zaman alıyoruz? İki gün önce söyledim, alımlarımı yaptım. Yedi gün mü sekiz gün mü hiç alım yapmadım. Bütün arkadaşlar soruyor. Hocam şöyle formasyon var, bir bakar mısınız? Evet, e, bakabilirim ama gözüm benim Bitcoin'de. Yani bu e, piyasanın kralı, kusura bakmayın, Bitcoin. Bitcoin ne derse o oluyor. İstediği kadar altcoin bağımsız davransın ama günün sonunda Bitcoin yönü aşağıysa o da aşağı yönünü salıyor.
Ee, bakalım şu düşen trendi kıracak mıyız? Bakın çok az kalmış. Bu düşen trendde aşağı yukarı yarın itibariyle e, kırk bir bin kırk iki bin e, yapıyoruz. Eğer e, şöyle söyleyeyim, önümüzdeki hafta, önümüzdeki hafta bir yükselen tepe daha yaparsak, hatta şunu şurası mı temiz diye bir bakalım. Evet, burasından da diyebiliriz. Şöyle bir haftalıktan bir gösterelim. Haftalıkta durum ne? Bakın haftalıkta da aynı. Yükselen dipler, yükselen tepeler. Eğer buradan dönüp şöyle bir kırk sekiz bin üzerine attık mı, bana göre işte boğa, boğa kapıda, boğa bize göz kırpıyor. İşte o zaman altcoin'lerin keyfine diyecek yok. Ama öncelikle bakın Bitcoin'de düşerken bütün arkadaşlar soruyor. Telegram grubu artık öğrendi. Bitcoin düşerken ben altcoin'lerde fazla bir formasyon bakmıyorum. En fazla düşen trendtir. En fazla destek dirençtir. Yani Bitcoin kendini güvenli limanlara atmadığı sürece altcoin'lerde formasyon aramak gerçekçi bir yaklaşım değil. Bizim yaptığımızda nedir? Sizleri güvenli limanlardan sokup güvenli limanlardan çık- çıkarmak. Evet, yani Bitcoin'de diyeceklerimiz bunlar. Yani e, bir de tabii şu var. E, şunu günlük tabloda açarsam daha net. E, hatta buradan da bakın. Bu ayı ne zaman yaşıyoruz? Şöyle şurayı bir ortalayalım da daha net görün. Aslında farklı bir borsadan baksak daha net. Burada yeşil aşağıdan kesiyor. Şuranın üzerinde kalıyoruz. Ama yeşil aşağıdan kesmeden önce bakın şu süreçte bir düşüş. Ondan sonra şurada çok güzel yükselişler oluyor. Yine gelelim. Bakın buranın altına atıyoruz. Tam keserken şuralarda bakın bir düşüş var. Ondan sonra yön yukarı, güzel bir karlar sağladık. Burada da bakın Shiba, Shiba otuz beş mi kırk kat yapmış. Orada Shiba'yı ilk diyen bendim. En güvenli limanlardan da çıkan bizdik. Biz çıktıktan sonra da bir daha düzen tutmadı. Orada da güzel karlar yakalamıştık. Hacim geliyor dedik Shiba'da. Bu süreçte de ne demiştik? G M T, G M T, G M T, G M T'de kırılım geldi. Çok güzel karlar e, sağladık. üç dolar bandında nedir arkadaşlar? Benim e, G M T evet güzel otuz kat yaptırdı paramızı ama aşkımız, ilişkimiz bitti. Çıktık. Ama şuranın bakın e, bir üzerine atarsak gerçekten bir boğanın sinyali kapıda diye düşünüyorum arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Şöyle bir haberlere bakacağız. Haberlere bakacağız ama şöyle bir korku endeksimize bakalım. yirmi iki hala korkuyoruz. Piyasaların yönü net değil. Piyasaların yönü net değil. Ee, hala kötü senaryolar da var. Yani kötü senaryo ne onu da söylemedik. E, işin gerçeğini söyleyeyim. Yani şuranın altı bizi biraz korkutuyor. otuz dokuz altı. Ondan sonra ne gelir? otuz yedi bandında. otuz yedi bandında kaybedersek ben buralarda da stop olurum. Yani ben piyasayla hiç inatlaşmadım arkadaşlar. Hiç inatlaşmam.
Baktık piyasaların yönü aşağı. Dün söylediğimi unuturum. Kardeş kusura bakmayın. Zaten bütün alımlarda diyoruz ki stoplarınızı koyun. Yani bu nedir? Bir alım yapıyorsak yüzde beş, yüzde yedi artık size göre zarar neredeyse oradan kol kesmedir. Baktık piyasalarda dönüyor. Hocam nereden kar alacağız? Yani ben senin ne kadar açgözlü olduğunu bilmiyorum. Biri iki katını bekler, biri üç katını bekler, biri on katını bekler. O sizlerin e, kar markajına kalmış bir şey. Yani şöyle bir de e, kötü bir senaryo var ama şöyle söyleyeyim, bir yarın olsun. Bu gece üç kapanışı da önemli Türkiye saatiyle. Yarın olsun şöyle bir kırk bir birin üzerine attık mı? Evet, temiz bir oh çekebiliriz. Ama tabii bu kısa bir süreli, kısa bir süreli. Haberlere geçelim. Haberlerde neler var? Ben de sizlerle şöyle bak, tıkladım. Ha, Michael Saylor, Saylor. Bakın söyleyemedim de hızlı. Evet, Bitcoin'in en ahlaki kripto varlık olduğunu söylüyor. Yalnız on gün önce ne dedim? Bu adamlar ne zaman alsa piyasa düşüyor arkadaş. Dikkat edin, dikkat edin dedik. Ertesi gün Bitcoin'i verdiler elimize. Piyasayı verdiler elimize. Ee, onun dışında e, güzel, bakın bu haberde güzel nedir? otuz bin Bitcoin çıkışı oldu. Hocam bu ne demek? Yani borsada tutulan Bitcoin'in adedi azaldı mı Bitcoin'in fiyatı genellikle yukarı yönlü. Yani arzı kısıtlı olan, arzı azalmış olan bir ürün her zaman için yukarı yönlü hareket eder. Ee, tabii bu süreçte bir e, dün özellikle bütün haberlerde ne vardı? Elon Musk, yani hangi sayfaya tıklasam, hangi habere tıklasam Elon Musk'la e, Twitter'la ilgili haberler vardı. İşte hissesini aldık. Tamamını alacağız. Böyle bir sürtüşme gelirken e, en çok sevilen coin Dogecoin'di. Çok e, güzel karlar vardı orada. Ama bu sefer ayrılık zamanı gelmiş. Bu sefer de tam tersi bir söylemler içerisinde. Tabii bunlar bizi alakadar etmiyor. Piyasayı çok derinden e, etkilemiyor ama bakın e, Elon Musk'la Jack Dorsey arasında bir ilişki var. Evet, e, Twitter'da güzel bir arka planda bunlar bir iş çeviriyor. Arka planda bir iş çeviriyor ama o da yakında su yüzüne çıkar. Evet, arka plandan madencilik şirketi açacağız falan filan diyorlar. Bilemiyorum ama sanki daha çok e, blockchain üzerine bir projeye inşası için bir birliktelik yapıyor olabilir. Yani bir anda durup dururken gitti Twitter'ın yüzde beşinin üstünde bir hissesini aldı. Tabii bu hisseyi de çok geç söyledi. Normalde yüzde beşin Amerika'da yüzde beşin üzerinde bir hisse aldığınızda bunu açıklamak zorundasınız. Beyan etmek zorundasınız. Neyse. Bunlar da geçelim. Rusya'dan ilginç bir haber vardı. Tabii burada Elon Musk'ın tweetine karşılık Cardano, ondan sonra Tron'un kurucusu, e, ismi aklıma gelmedi ama şurada herhalde çıkar. Evet, Justin, Justin, Justin abimiz. O da aynı yönde Twitter atıyor.
Rusya'dan güzel bir haber var. Yani Rusya'da özellikle regülasyonlar konusunda kriptoya çok sıcak bakıyorlar. E, madencilere de sıcak bakıyorlar. Bakalım e, özellikle savaş öncesi ve sonrası olumlu açıklamalar vardı Rusya'dan. E, yani özellikle borsaların regülasyonlar çerçevesinde en büyük beklediği haber. Haberin içerisine baktığımda aslında aşağılara doğru Binance'nin de buralara doğru bir e, girişim yapacağını söylüyorlar ama şu özellikle Rusya'ya karşı uygulanan e, yaptırımlar çerçevesinde biraz daha bekleyebilir diye düşünüyorum. Çünkü Avrupa'nın ve Batı'nın da tepkisini çekmek istemez dünyanın en büyük borsası. Yani diyeceklerimiz bunlar. Yani aşağı yukarı baktık. Evet, e, Terra Luna'da yine bir e, ne kadarlık kırk K'lık bir e, kırk milyonluk e, bir Bitcoin aldığını söylüyor. Yani evet, piyasaya önemli oranda destek verenlerden, yani yukarı yönlü destek verenlerden birisi de Terra. Evet, çok konuştuk. Altcoin'lere geçelim. O beklediğimiz formasyonlar var mı ama şöyle bir yorumlara bakalım. Yorumlarda neler var? Tabii şöyle e, bizim hem Telegram grubunda hem buradaki arkadaşlara, biz izleyenlere söyleyeyim. Şöyle WhatsApp'tan ve Telegram'dan videolarımızı etraftaki özellikle yeni gelen arkadaşlarımıza yayalım. Onlarla beraber hep beraber kazanalım arkadaşlar. Hocam B R N token çıkmış, yatırım yapsak mı bir bakabilir misiniz? Yani yeni çıkmış bir tokeni incelemiyorum arkadaşlar. Neden? Onun bir grafiği yok. Ee, ben genellikle zaten analiz tarafına bakıyorum. Ee, yani daha çok e, CoinMarketCap'ten bakabilirsiniz. Projenin web site, web sitesini tıklayıp oradaki hacmine bak, hacim demişim, miktarına bakabilirsiniz. Arkasındaki ekip kim? Onlara bakmak lazım ama ben genellikle ilk coin çıktığında bir düzeltme yapmasını bekledikten sonra giriyorum. Tabii bazıları da tam tersi yönde hareket ediyor. Bu sizlerin e, kararı. Özür diliyorum Servet Bey. Erdem Usta Zil G M T B S üçünü eklemiş. Bakalım üçünden birisine bakalım. Vakit olursa da diğerine bakarız Erdem Bey. Müjo hocam emeğine sağlık. Şu an G M T'de iki nokta bir. Yani G M T'yi Müjo biz üç noktada satın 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 dedik. Ee, kar yaptırmıştık. En son yine bir bir formasyon söyledik. Orada girdik. Güzel karla çıktık. O da fazla, yani dört gün önceydi. Ee, bir bakalım G M T'de bir bakalım. T R Binance'de çıkıyor olması nasıl? Yani yeni bir borsa değil arkadaşlar. E, T R Binance, Binance'nin bir alt kolu. E, tabii bu da etki eder ama piyasalar özellikle yönü aşağıdayken, belirsizken e, o gerçek etkiyi yapamıyor e, maalesef bu tür haberler. Ali Can Bey'e biz de teşekkür ediyoruz. Hocam her şey için sağ olun. Mart ayında güzel kazandık. Bence en iyi kazandıran sizsiniz. Tabii Alfa ne demişti geçen, Alfa ile bir iki arkadaş söylüyor. En çok kazandıran ama en az takipçisi olan hoca diye e, söylemler var. Yani aşağı yukarı okuduk. Neyse. Gelelim. Evet, Ser, Servet Bey'in dünkü yor, yorum. Evet, şöyle bir bakalım. Servet Bey dün de bir şeyler yazmış da.
Poly'e bir baktık herhalde dün. Ama bu yeni coin'e bakmayabiliriz. Geldik şöyle bir Dent'le başlayalım. Dent'te son durum ne? Dent'te son durum ne? Tabi Bitcoin'in son anda yine tekrardan bakacağız. Oraya dönüyoruz. Dent otuzun üzerinde kalamıyor. otuzdan red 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 diyor. Yani Dent'te bir durum yok arkadaşlar. Yataya bağlamış. Arasayında bir uyumsuzluk yok. Hiçbir uyumsuzluk yok. Evet yok. E, al sinyal üretmiş. Evet al sinyal üretmiş ama otuzun üzerine atamıyor. Yani gerçekten bu sene Dent yatırımcılarını usandırdı. Evet biz güzel iki kez vur kaç yaptık. Üçüncüye stopumuz patladı. Allah'tan patlamış. Yani yüzde beş aşağısına kurduk. yüzde beş zararla çıktık ama şurada biz iki kez çok güzel e, zınk zınk karlarımızı yaptık. Vur kaç operasyonu yaptık. Uzaya mı çıkar dedik, aya mı çıkar dedik. Bizim için fark etmez ama şurada otuz dördün üzerinde kalınca dedik ki şu kırk bandını hedefle, kırk bandına satış koyduk ama nokta atışı gelmemiş. Yani kıl payı kaçırdık. Sonra stopumuz patlayınca çıktık arkadaşlar. Yani ama yani aldığımız noktadan yüzde beş zararla. E şimdi istesek aşağıdan toplarız ama ben Bitcoin güvenli limanlara gelmeden bir şey diyemem. Al sinyalimizi üretmiş. Evet bu güzel. Ee, bu güzel bir hareket ama şu otuz bandının üzerine atamıyoruz. Tabi bakın Bitcoin'de demeyi de unuttum. Şöyle desteklerimiz hemen sağımızda ve solumuz, sağımızda var. Şu beyaz kareler içerisinde kalan e, sayılar evet destek, eğer fiyatın üzerinde ise direnç olarak, altında ise destek konumunda. Bu yeşil ise anlık fiyatını gösteriyor. Bir uyumsuzluk yok arasında. Düşen trendde arasaydı kırmış zaten şurada söyledik. Yani şurada kırmış aslında. Yani ilk başta arasaydı veriliyor kırılımı dedik. Sonra grafiğe vuruyor. Evet kırmış gibi ama şuranın üzerine atamayan da bir dent var. Yani denti dün de inceledik. Çok fazla detaya gel, e, girmeye gerek yok diye düşünüyoruz. G M T aklımda kalmış. Şöyle bir G M T'ye bir bakalım. Yani biz G M T'ye tam e, nerede girdik? Tam burada girdik. Bakın arkadaşlar. Burada girdik. Kaç kat? otuz kat verdi ya. otuz kat. Ee, yani çok güzel bir kar kazandık. Buradan karlarımızı da çektik. Pardon, ne yaptık? Çok fazla geriye geldik. G M T'yi açalım. Evet, kaç bandına girdik? Bir bandına girdik. üç dolar, yani sıfır nokta bir bandına girdik. üç dolara kadar çıktı. on, yirmi, otuz kat e, güzel bir kar verdi. Hatta şurada dedik ki bakın e, en son girmek isteyenler bir, burası dedik, bura kırılımı geldi. iki, şu bandı aldığımı da çok güzel. Yani burada bile girenler en aşağı paralarını dörde katladı ama şurada da sattırdık dedik, yeter. Yeter ama evet düşeni kırmış. Ne yapıyor, ne yapıyor? W mu yapacak? İşte bizim tekrardan oyuna dahil olacağımız yer. Bakın şurada girdik, şurada kar aldık. Artık bekliyoruz. Yani çok fazla şansımızı zorlamayalım. Yani G M T'nin gerçekten bizim hem Telegram grubu, zaten bizim Telegram grubu cin gibi hemen hemen A D M'den hemen atlıyorlar.
E, güvenli limanlardan sokuyoruz, güvenli limanlardan çıkıyoruz. E, G M T benim için artık iki nokta sekizin üzerinde, iki nokta sekiz mi pardon, şöyle yanlış olmasın. E, iki nokta yedinin üzerinde ekstra bir mum gördük mü? Evet, G M T'ye tekrardan gireriz. Yani şuradaki R S I şişkinliğini azaltıyor arkadaşlar. Belki biraz daha indirebilir mi? İndirebilir ama R S I de öyle çok fazla aşağılarda değil. Ee, yani ne yapıyor? Şuradan sürekli destek buluyor. Bakın iki bandı, iki bandın altı tehlikeli. Ekstra bir mum gördük mü gerçekten kaçma zamanı. Çünkü şuralarda güçlü bir desteğimiz yok. Ta nereye kadar geri çekilebilir? sekiz bandına kadar. sekiz bandına kadar zaten biz burada girenlere bile diyoruz ki bak dikkat et, stop olmakta da fayda var. Yani girerken stop şeyimizi de koy, e, koyuyoruz arkadaşlar. E, G M T'de bir durum yok. W'yi yaparsa evet zaten buranın alımı da bizi aşağı yukarı yeni rekorlara götürür diye düşünüyorum ama öncelikle şu iki nokta yedi diyelim, düz olsun arkadaşlar. yedi daha güvenli liman. Çünkü en ufak iğnede bazı arkadaşlar atlıyor. O yüzden terste kalmamaları için iki nokta yedi. Başka bir formasyon yok arkadaşlar. Yani düşen trendi kırdı, artık geriye kaldı iki nokta yedi bandı diyeceğimiz hiçbir şey yok. Şöyle geldik yorumların diğerlerine. Zile bakalım. Zili biz daha önce Telegram grubunda söyledik. Ee, bazı arkadaşlar aldı. Ben ee, almadık. Ne, yani kaçırdım daha doğrusu. Yani biz dedik e, gözümden kaçtı, büyük bir olasılıkla e, geç kaldım. O yüzden diyecek bir şey yok. Ama alan arkadaşlar vardı. Hocam zilden güzel kar ettik diyen. E, özellikle bir iki arkadaş var. Bunlardan bir tanesi e, G M Nick'ti. Bir de, bir diğeri de Ulaş. Gerçekten güzel kazandılar Mart ayında. Kırılım geliyor. Şuraya dikkat edin dedik. Yani bakın e, buraya kırılım geldiğinde evet alabilirsiniz. Ondan sonra asıl güvenli liman da burası dedik. Yani yüzde burası da çok güzel bir kar vermiş. Kaç bandından? dört bandından girenler yani beş kat yapmış kaç günde? Açık ve net söyleyelim. Bir haftada beş kat. Bir haftada beş kata yakın e, bir kar oranı vermiş. Evet güzel. E, yani bu saatten sonra yapılacak bir şey yok. Evet şura e, şöyle belki burası aslında tuhaf bir, yani şuranın bir üzerine atması lazım. Yani zilin tekrardan sert hareketlere başlaması için e, on iki bandının üzerine atması lazım. on iki bandının üzerinde tekrardan deneyebilir miyiz? Deneyebiliriz. Şuradaki düşen trendi de kırmış mı diyeceğim. Şöyle bir ortalayalım. Yani e, şurada da zaten birkaç kişi sordu. Yani bir kar alma noktası bura dedik. İki burası. Yani burada bir parça, burada bir parça. Ama en son söylediğimde şuydu. Arkadaşlar R S I şişmiş. Yani beni sat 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 diye hem doyumsuzluğunda kralını vermiş. Yani şuradaki bakın şu tepeyle şu tepe bir mi? R S I'de bakıyoruz. Eşit tepeler ama fiyat kendini yukarı atıyor. Onun da ziyade R S I zaten şiş, bu şişkinliğini alacağını özellikle tam şurada bizim ikili strateji sat sinyalini üretmesiyle beraber vermiş. Yani biraz E, durulması lazım ama şuraya aldığımı belki düşünebiliriz. Yani bir burası, iki burası, yani iki önemli direnç. Yani şöyle söyleyeyim, on üç e, şurada yazıyor zaten, e, on üç altmış beşte on bir altmış iki dirençlere dikkat etmekte fayda var. Bir uyumsuzluk var mı artık? Yok. E, düşen trend, yani şöyle sert bir şeyde düşen trend mantıklı diyemeyiz ama şöyle bir düşen trend varmış gibi geliyor. Yani şuradaki trend daha makul. Şunu da çok kalın yapmışız ya. Bitcoin'i anlatırken de dikkatimi çekti ama müdahale etmeyeyim dedim. Yani şöyle bir düşen trend çizebilirsek daha mantıklı. Yani şuradaki düşen trendi çizmektense şu düşen trend daha mantıklı geliyor. Buradaki sert bir düşüş. Sert bir satış vermişler. Diyeceklerimiz bunlar zilde. Başka ne coin istekleri var? G M T'ye baktık. E, Mujo, Mujo da bizim tabii kanaldan. Ee, şöyle zil G M T, yani iki isteğini tamamladık. Bir B S W'ye bakarız ki B S W e, yani aşağı yukarı Telegram'dan destekler vardı. B S W'ye hadi bir bakalım. Madem e, isteklerimiz az. Şunları bir silelim. Şöyle bunu bir dört saatten açalım. Çünkü yeni bir coin, yani geçmiş yani biz e, şurada söyledik. Yani şurada bir düşen trendi kırarsa girilir. Satış yeri de zaten buralar olduğunu söyledik. Yani şu bantta kar almanızı bizim Telegram grubunda söyledik. bir nokta beş bandı. bir nokta beşin üzerinde evet sert hareketlenebilir ama günlükte ikinci bir, yani şu vurkaç operasyonu. Bu vurkaç operasyonu asıl düşen şöyle mi oluşturuyor? Yani net bir, evet. Evet yani şunu bir dört saatte açtık mı daha net görürüz. Ee, yani aşağı yukarı şöyle bir şey çizebilir miyiz yani? Bir bakalım, şunun da rengini değiştirelim. Ne yapalım? Altın sarısı yapalım. Evet, buranın üzerine ama yani şuranın bir üzerinde tutulması lazım yani. Burası bizi zorluyor. bir nokta altı band. bir nokta altıyı alması lazım. Bu bir iki düşen trendi kırıldı mı yine girilebilir. Yine kar oranı burası. Yine kar oranı burası. Asıl yeni ateşler ne zaman yapacak derseniz yani bana göre şuranın üzerinde bir tutunma sonu var. Yani biz şurayı demiştik zaten. Yani şu direnç ve bu direnç, iki dirence dikkat etmekte fayda var. Arasında bir uyumsuzluk var mı? Şöyle bakıyorum. Yok, şimdilik bir uyumsuzluk yok. E, al mı sat mı sinyali vermiş. Yani hala satta bir al sinyali yok. Ama şurayı bir alsın. E, ondan sonra ikinci önemli direnç burası. Kademe kademe gidiyor. Bir formasyon yok arkadaşlar. Düşen trendin dışında bir formasyon yok. Zaten daha çok şunu dedik.
E, Bitcoin sert düşerken yani altcoin'lerde en fazla destek direnç söylüyorum. Destek dirençlerimiz de bunlar. Tabii bir de Can abi var. Can abinin Alpine'si, Alpine'de e, yani biz Alpine evet düşen trendten çıkmış, hala bir net yani. Şurayı bir alamadı. Yani şuradan sonra hareketlenecek ya da ikinci bir direnç neresi aslında çok fazla bir şöyle bak, yani asıl güçlü direnci burası. Yani biz e, şurayı kırdıktan sonra şuraya kadar tutabilir miyiz? Tutabiliriz yani ama ikinci önemli direnç de burası. Bakalım yani düşen trendi kırmış ama e, Bitcoin kendini toparlamayınca bu da yavaş yavaş aşağı doğru gidiyor ama Bitcoin kendini toparlamasıyla yön yukarı olur diye düşünüyorum. R S I'ında bir uyumsuzluk varmış. Şimdilik bir şey yok. Sat sinyali veriyor. Bitcoin herhalde aşağı mı saldı yine? Bir bakalım bakalım Bitcoin ne yapıyor? Yani Bitcoin aynı aynı değişen bir şey yok arkadaşlar. Yani Bitcoin çok fazla bir hareket yapmamış. Şunu bir günlüğe döndürelim. Yani Bitcoin şuranın bir üzerine atsa rahatlatacağız da ama tabii şimdilik özellikle yarın söyleyeyim. Yani şöyle yarına kadar kırk bir binin üzerinde kalalım. Bu bize yeter diye düşünüyorum. Evet, R S I'de düşen trend kırılmış gibi geliyor ama şurada da bir düşen trendimiz olduğunu söyledik. Evet. Yani şu düşen trendin kırılmasını beklemekte fayda var. Yeni yatırımcılar için diyeceklerimiz bunlar. Bugünlük bu kadar olsun. Yani evet, birkaç formasyon gördük. Birkaç coin'de gerçekten biraz piyasalardan bağımsız hareket edenler var ama önemli olan güvenli limanlardan girmek. Yani önemli olan bakın bu piyasada kazanmak değil. Bu piyasada hem al yönünde hem sat yönünde gerçekten çok kez fırsat verir. Bunu değerlendiremeyen bizleriz. Ha bizim yaptığımız ne? Güvenli limanlardan girip güvenli limanlardan çıkmak. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.